Merhaba, Maddenin hallerinde katılar, sıvılar, gazlar var biliyorsunuz. Plazma da var ama orayı çok sallamıyoruz. Ee, biz bunları ayrı ayrı incelediğimizde katılar bayağı ezber içeren sıkıntılı bir yer. Ama neyse ki küçücük bir yer. Hadi bir bakalım neler varmış. Arkadaşlar katıları ikiye ayırıyoruz. Amorf katılar ve kristal katılar olarak. Bunlar aslında şuna göre ayrılıyor. Birinde arkadaşlar yani amorf katıda tanecikler düzenli istiflenmemiş. Dolayısıyla belirli geometrik şekilleri olmayan katılardan bahsediyoruz. Tanecikleri istiflenmemiş. Yani kim gibi? Ee, tereyağı gibi. En sık verdiğimiz örnek tereyağı değildir ama benim ilk verdiğim örnektir. Çünkü madde olarak baktığımızda arkadaşlar tereyağının net bir şekli yoktur. Bir erime noktası yoktur. Belirli bir sıcaklıkta e, şu derecede erir diyemeyiz. Sadece ne olur? Yumuşamaya başlar, işte akıcılık olur. Bu sıcaklığa da biz geçiş sıcaklığı deriz ama e, normal bir katıda olduğu gibi, kristal bir katıda olduğu gibi işte sıfır santigrat derecede erir diyemeyiz. Tereyağı bunun için çok uygundur yani anlatabilmek için. Bunun dışında lastik, cam, camı direkt e, bu pencerelerde orada burada kullandığımız cam olarak düşünmeyin. Camın ana maddesi hamur gibidir zaten. Kristal katılara geldiğimizde arkadaşlar tanecikleri artık belirli bir düzene göre istiflenmiştir. Dolayısıyla net bir şekilleri vardır. <coughs> Kristal katıları biz aralarındaki çekim kuvvetine göre ayırırız. Neler söyleriz? Birincisi iyonik. İyonik bağlı bileşiklere türler arası etkileşimde anlatmıştık. Ne demiştik? Elektronegatiflik farkı çok yüksek olan zıt yüklü iyonlar arasındaki elektrostatik çekim kuvvetidir. Bu kitap cümlelerini çok sevmem ama iyonikle ilgili arkadaşlar son yıllarda kaynaklarda veya Ö S Y M'de karşımıza çıkan sorularda iyonik bağlı demiyor da elektrostatik çekim kuvveti diyor veya işte zıt yüklü iyonların etkileşimi diyor. Yani sonuç olarak tanımı e, kulağımıza aşina olması gerekiyor bu tanımın. Neler var burada? E, genellikle öğrencilerin fix menü söylediği metal ametal, birbiri arasında elektron alışverişiyle oluşan bileşikler.
N A C L, M G F iki, C O gibi bileşikleri alabiliriz. Yani sodyum klorür, magnezyum florür, kalsiyum oksit gibi. İkincisi arkadaşlar moleküler katılar. Moleküler katılarda taneciklerim arkadaşlar molekül yapısı olarak bir araya gelir. Yani moleküller arası etkileşimler vardır. Moleküller arası etkileşimler yani tanecikler arasında hidrojen bağı olabilir, dipol dipol olabilir, London kuvveti olabilir. Kimdir onlar? Ee, örneğin karbondioksit, örneğin iyot molekülleri, örneğin şeker gibi. Peki kovalent katılar dediğimde ne oluyor? Burada ametal atomları bir araya geldiğinde arkadaşlar kovalent bağ içeriyor ve arada moleküler etkileşim yok. Sadece o kovalent bağlar var. Kimlerdir bunlar? Hani bir allotrop demiştik, elmas ve grafit. Sadece karbon atomundan oluşuyor. Her ikisi de aradaki tek fark doğadaki dizilişleri yani bağları. Elmas ve grafit arkadaşlar kovalent katıya giriyor. Bir de C O iki yani kuvars var arkadaşlar. Bunu örnek olarak söyleyebileceğimiz başka da örnek karşınıza çıkmaz. Kovalent katıların özelliği şudur arkadaşlar. Ee, moleküller arası etkileşimlerden daha güçlü olan kovalent bağdan oluşur. Dolayısıyla bu kovalent bağ ona ağ örgüsü yapar. Ağ örgüsü şeklindedir. Bu da ona bağlar arası sağlamlık sağlar. E bağlar ne kadar sağlamsa arkadaşlar ne olacak? O zaman erime noktası da o kadar yüksek olacak. Son olarak metalik katılar diyeceğim. Ve inanır mısınız ki metalik katılar metal atomlarının oluşturduğu katılardır. İşte demir, sodyum, magnezyum, aklınıza kim geliyorsa artık. Evet arkadaşlar, katılar bu kadar. Sıvılarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.